Hepinize yeniden merhaba. Bu videoda sizlere Ateş Şövalyesi'ni göstermek istiyorum. Çünkü Ateş Şövalyesi'nde benim şu anda güzel bir takımım var. Zor on için. Üzerine bir de üç x Savage vardı. Tabii ki bu biraz geç kaldık son bir gün ama yine de sizlere göstermek istiyorum. Bunu e, videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. E, çünkü bunlar biliyorsunuz ki değerli. Bir de teşekkür etmem gereken birkaç isim var. Sizlere onları sayayım. Nurullah ve Cafer yaygın seviyesinden aramıza katılmışlar. Bir de e, Mehmet Esen sağ olsun geçenki video yirmi T L bağışta bulunmuş. E, bunları söylemem gerekiyor diye düşünüyorum. Öncelikle Ateş Şövalyesi'nden bahsedelim. Ateş Şövalyesi'nin buradan baktığımız üzere her zamanki gibi ilk başta bir şeylere bakalım. Bu uyandırılmış zayıflık, bunlar artık hani zor taraflarında her zaman mevcut. Yani uyandırılmış karakterleri kullandırırsanız daha kuvvetli oluyorsunuz. Zaten uyandırılmış karakterler e, bu son değişikliklerden sonra ciddi anlamda kuvvetli. Vuracağınız max H P hasarları karşının yüzde onunu geçemez. Bunlar bizim için çok değerli olaylar. Karşı tarafın dönüş metresini azaltamıyorsunuz. Burası çok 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 değerli. Dönüş metresini e, azaltmak yerine onu dondurabiliyorsunuz ve dondurunca dönüş metresi yüzde on beş azalıyor. Şimdi bu da akla ilk gelen sorulardan şunları, hani ilk şunları sorduruyor. Donduran kimler var elimizde, avucumuzda? Şimdi donduran karakterlerin en başında gelenlerden birisi Nut. Nut aslında bakarsanız dondurmuyor ama birazcık karışık bir mekaniği var. O yüzden ciddi anlamda çok kuvvetli. Cryo'dan ciddi anlamda çok kuvvetli. Çünkü A biri hem üç kez saldırıyor. Çünkü ateş şövalyesi hala ateş şövalyesi. Hala kalkanı var. Hala o kalkanı kırıp içine, yani kalkanı bozduktan sonra vurmanız gerekiyor. O yüzden yani dediğim gibi ateş şövalyesi hala ateş şövalyesi olduğu için üç hitli, beş hitli, dört hitli bunlar çok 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 önemli. A bir A iki dondurma. A ikinin oranı yüksek. A birin oranı bir tık daha az ama ikisi de or-, yani aşağı yukarı aynı işlevdeler. A üçte de hem hız arttırma hem dönüş metre basma var. Ciddi anlamda Cryo'dan ateş şövalyesi için hani biçilmiş kaftan tamamen burası için üretilmiş bir karakter. Bir diğer karakterlerimizden birisi Gori. Gori'nin de A ikisi yani donduruyor yüzde yüz bir defa ama işte üç turda bir yapıyor ve tam değil. Yani o tam performansı alamıyorsunuz Cryo'dan kadar. Neldor, Neldor da geçenlerde geldi. Cryodan'dan bir tık daha iyi diye hatırlıyorum A biri. Evet, Cryodan'dan A birinin bir tık daha iyi olması var. A üçünün de e, hız azaltma vermesi var. Yani ikisini aslında beraber kullanırsanız fena olmayan bir şekilde çalışabilir. Çünkü Ateş Şövalyesi hız azaltma da yiyor. O, oralara da geleceğiz.
Blizzard'ımız var. Blizzard'ımızın A birinde de bir yüksek ihtimalle bir dondurma var. Yani yüzde elli ihtimalle üç defa deniyoruz. Çok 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 önemli. A üçüne dondurma var ama dönüş metre azaltma var. Ee, bir de üzerine yani ee, A bir de olur, A üç de olur. İkisini de atabilirsiniz. A iki de defans arttırma artı müttefik koruma. Bir de üzerine kusursuz savunma var. Ee, bu da her karşıya reflekt ettiğiniz zaman, karşıya hasarı yansıttığınız zaman karşının kalkanının azalmasına sebep oluyor. Fakat ben Valkürlü bir takım kullandığım için maalesef tam anlamıyla e, bundan verim alamıyorum. Buna da geleceğim ilerleyen ilerleyen zamanlarda. Hız azaltma veren karakterler ciddi anlamda önemliler. Burada en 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 değerlileri birisi Kabir Lord'u. Çünkü hem hız azaltma vermesinin yanı sıra bir A birinde hız azaltma verme var. Ve yani yüzde yüz. Üzerine şey de var. Hani adam üç defa vuruyor. Orada önemli. Atak karakteri vuruyor. A ikisinde zehirleme var. Çoğu takımda zehirleme işe yaramıyor. Sebebi ise e, kalkanını açtırmıyorlar dondurarak. Ama benim takımımda işe yarıyor. <laughs> Yine bunlara da geleceğim. A üçünde de atak azaltma ve defans azaltma var. Bu da gerçekten önemli. Çünkü boss'un atağını azaltmazsanız gerçekten vurduğu hasar hasar oluyor. Ciddi anlamda hasar oluyor. O yüzden A bir, A iki, A üç tam anlamıyla kullanışlı bir karakter olmuş durumda Kabir Lord'u. E, Ruella kullananları gördüm. Yani dönüş metre doldurup defans azaltma, zayıflatma, hız, hız azaltmayı aynı anda vermesi ve A birinin de e, üç defa vurmasıyla beraber ama tam verim alamayız, alamazsınız diye düşünüyorum. Kullanan illaki illaki vardır ama yani dediğim gibi tam tam verim alınamaz gibi duruyor. Diğer karakterim karakterde Geyik Şövalyesi, sebebi ise tamamen e, hem defans azaltma hem atak azaltma hem de hız, hız azaltma veriyor olması. Kabir Lord'unu tercih ederim. Haberiniz olsun. Aslına bakarsanız birazcık aynılar. Ee, Kabir Lord'u bir tık daha iyisi denebilir. Geyik Şövalyesi ölmüyor. Ama e, ölmemenin de yollarını sizlere anlatacağım. Sonrasında şuradan ana mahzen dahil diyelim hala. En önemli şeylerden birisi de kalkanı çok fazla kırılması gerektiği için e, ele atak, yani müttefik saldırısı. Diğer etkiler, olumlu etkiler. Buraları da böyle kullanırsanız iyi olur. Ee, haberiniz olsun. Müttefik saldırısı veren karakterler ciddi anlamda önemli. Burada en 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 iyileri Cardiel, e, Mikage. Bunlar gerçekten iyiler. Cardiel ve Mikage'yi ciddi anlamda seviyoruz. E, Fahrekin ciddi anlamda iyi. Lonataril ciddi anlamda iyi. Lonataril dört turda bir. E, Fahrekin de yine dört turda bir. Ama Fahrekin'in problemi kendisi atağa kalkmıyor. Lonataril de kendisi atağa e, kalkıyor. Haberiniz olsun. Ama işte Lon, e, Fahrekin burada kritik oran arttırma ve, e, veriyor. Lonataril vermiyor. Ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Ee, üzerine Lonataril'in A ikisindeki bu kalkan avantajı ciddi anlamda da iyi oluyor. Ben zamanında onu Lonataril ile dönüyordum. Fena değildi yani, haberiniz olsun. Ee, Krella iyi değil, haberiniz olsun yani. A iki ile beraber tüm düşmana saldırıyor ama rastgele üç müttefikten oluşan takımla saldırıyorsunuz. Ve bazen saldırması gereken karakter sizlerle, sizle beraber saldırmıyor. O yüzden Krella'yı tavsiye etmem. İki tane Fahrekin kullanın, yine Krella kullanmayın. Çünkü Fahrekin atağa çıkmasa da olur, bir hitle vuruyor. Ama Soğuk Kalp atağa çıkmazsa olmaz. Nut atağa çıkmazsa olmaz. E, Tumlord yani Kabir Lord'u atağa çıkmazsa olmaz gibi durumlar söz konusu olduğu için Krella yerine Fahrekin daha elverişli, daha kullanışlı bir karakter, haberiniz olsun. Ee, sonrasında nerelerden konuşacaktık tam hatırlamıyorum ama Nut'a bakalım. Nut ciddi anlamda buranın vazgeçilmezi. Ondan da üzerinden geçmeden etmeyelim. Cücelerde Nut buranın vazgeçilmezi. Ben Diablo oynadığım için alamamıştım. Anla ki. Her vuruş adamın dönüşme süresini azaltıyor. Eğer adamın dönüşme süresini azaltamıyorsanız adama dondurma veriyorsunuz ve yüzde yüz başka bir karakterde A birde yüzde yüz dondurma yok zaten, fark ettiniz. En babasında bile yüzde elli ihtimalle iki defa var. Ee, o yüzden Nut ciddi anlamda iyi. A üçünde de üç defa karşıya max H P vurabilme, tek hedefli olarak karşıya maksimum hasar verebilen tek karakter Nut. Haberiniz olsun. Bir de e, bir karakter daha var. Kara elflerde mi? Yoksa barbarlarda mı? Evet, barbarlarda Yakal. Yakal da ciddi anlamda iyi. yüzde elli ihtimalle iki defa vuruyor. A ikisinde de hem dondurma hem hız azaltma var. Kendine de hız arttırma veriyor ve A üçünde de bir turluk bir e, kereye mahsus dondurma veriyor. Yani e, ciddi anlamda A bir, A iki, A üç olarak e, kuvvetli bir karakter. Yakal. Bu Ateş Şövalyesi dört nokta bir olduğuna bakmayın. Ateş Şövalyesi beş bu karakterin. Haberiniz olsun. Bu önceki değerlendirmeler. O yüzden e, çok umursamayın buraları. Yani haberiniz olsun diyelim. Grup savaşlarında da beştir. Arenada da e, beştir kendi seviyesine göre. Haberiniz olsun. Sefer, sefer de yapabilir. Niye yapamasın? <laughs> Yani örümcek yuvası da yap, yapabilir. Niye yapamasın dondurabildiği için. Muhtemelen Minotaur da geçebilir. Niye geçemesin? Yani açıkçası buraya verilen puanları çok umursamayın. Haberiniz olsun. Ee, ama Ateş Şövalyesi'nde net beş üzerinden, yani on üzerinden on bir karakter. Ne kadar? Atladığım bir karakter var mı bilmiyorum. Şimdi iki tip iki tip e, takıma geçelim. Birisi Karşıyı devamlı donduran ve karşının hiçbir zaman kalkanının tekrardan kapanmamasını sağlayan takım. O takım genelde Nut ile beraber oluyor. Nut olmadan o takım olmuyor çünkü e, biliyorsunuz bu oyunda R N G'ler çok fazla var. Yani bir şey, her zaman bir şeyleri yüzdeli ihtimalle yapıyoruz. yüzde beş, yüzde on, yüzde elli, yüzde kırk. Ne oldu önemli değil. yüzde doksan, yüzde seksen. Ama yüzde seksen ihtimalle üç defa denemek demek, yüzde yirmi ihtimalle üç defa yapamamak demek. Ve yüzlerce defa yirmi, yani o kadar fazla dönüyoruz ki bir yeri. Bu oran bize şunu sağlıyor. Bu oran bir şekilde tetiklenecek. Bu olaylar bir şekilde denk gelecek. Çünkü bu tamamen olasılık, şans oyunu. Şanslar bir şekilde o orada, bu burada, şu şurada olduğu zaman denk geldiğinde yapamayacaksınız. Veya tam tersi denk geldiğinde yapabileceksiniz. Ama denk geldiğinde yapabileceksiniz takımı yerine her zaman yapabilecek takımlar e, bu oyunda en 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 önemlisi arena haricinde. Arenada biraz daha şans olayları o anın koşullarına göre uygulandığı için çok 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 önemli değil. Ama e, atıyorum P V E round oyunlarında e, ejderhada, örümcekte hep aynı olayların olmasını istersiniz. Hiçbir zaman farklı olayların olmasını istemezsiniz. O yüzden Nut olmazsa olmazı. Neden? Çünkü A biri yüzde yüz. A birden yüzde kırk beşlik bir dönüş metre azaltmanız garanti. Diğerleri azaltır azaltmaz, azaltır azaltmaz. Onu tolere edebilirsiniz nutunuz varsa. Ama nutunuz yoksa tolere edilebilecek bir durum değil. Çünkü Blizzard kullandınız. A biri dönüş metre azaltıyor. Tamam, azalttırdınız. Ee, Cryogon'u kullandınız, Yakar'ı kullandınız. Ama bu adamlar dönüş metre azaltamazsa ne olacak? Çünkü yüzde yüz değil bunların dönüş metre azaltması. Belli bir ihtimali var. Ve bu ihtimal emin olun çok sık yaşanıyor. Çünkü bir savaş içerisinde on defa deniyorsunuz ve on defanın birinde yaşansa ve öldünüz demek. Hadi on defanın birinde yaşanmadı, diğer on defa var. onda yaşanmadı, diğer on defa var. Hadi onda yaşanmadı, diğer on defa var. Yani dört maçın birini kaybettiniz demek. Ve bu devamlı devamlı olacak çünkü ihtimaller dahilinde bir şekilde çok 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 fazla deneyince genelde ortalama bulunuyor. Bu yüzden nutunuz yoksa ele ataklı, yani müttefik saldırılı hızlı takımlara iler-, hani ilerlemeyin. Yapmanız gereken şey Valkürlü takımlarla ilerlemektir. Veya Python'lu ölmeden takımlarla ilerlemektir. Yani bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü bu takımlar bir şekilde halledebiliyorlar. Valkürlü takımlarda kalkanın var. İyi bir şekilde savunabiliyorsun karşıyı. Çünkü ciddi bir kalkan veriyor Valkür. Üzerine e, karşı saldırısı var. Yani karşı saldırı şu şekilde çalışıyor. Adam size vuruyor. Siz de, sizin üzerinize karşı saldırı varsa karşıya e, basic ataklarınızla vuruyorsunuz. Yani A birlerinizle vuruyorsunuz. Ve A birleri iyi karakterler kullanılması gerekiyor.
Ee, genel olarak takımlar ikiye maksimum üçe ayrılıyor yani. Çok fazla ağam şam e, farklılıkları olan bir yer değil. Sadece önemli olan takımları kurmak bir yerde de. Bir de birazdan da oraya da geleceğim. Şimdi Lady Mikage'm var benim. Lady Mikage ile genelde turları dondurmayı, pardon sersemletmeye çalışıyorum. Çünkü Mitral da kullandığım için turlar taşlaşıyor. Taşlaştığı vakitte e, çok fazla hasar veremiyoruz. Malum taşlaşma ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor. Valkyrie şeyde Lady Mikage'de A bir ve A ikiyi de kullanıyorum. İkisini birden kullanıyorum. Çünkü A iki de işime yarıyor. Dezavantajlarım, yani karşının dezavantajlarını ve e, bizim avantajlarımızın süresini e, uzatması gerçekten değerli olabiliyor. E, Valkyrie sadece A ikisi var zaten. Ba- hani çatır çatır sadece onu atması lazım. E, Mitrala bu şekilde. Evet. Soğuk Kalp bu şekilde. E, Kabir Lord'u da bu şekilde. Kabir Lord'unun buradan bunu açıp açmamak çok önemli değil ama ben genelde kapatıyorum. Haberiniz olsun. Burada da sıralanış da çok önemli. Karşı saldırılarda veya ele ataklarda e, bu sıralamayla vururlar. bir, iki, üç, dört, beş diye düşünebilirsiniz. Ve ben Kabil şey Kabir Lord'unu en sona koyuyorum ki karşı saldırıda son atakla bu açarsa kalkanını e, veya açık kalkana son şekilde bu vurursa hız, hız azaltmayı versin. Siz buraya nut koymaya özen gösterin. Eğer e, donduran ekibiniz varsa donduran adamları teker teker buraya böyle koymaya özen gösterin. Gelin bir defa bakalım bir takıma nasıl çalışıyor burası. Sonrasında setlere ve e, canlı arena bonuslarına bakalım. Benim karakterlerimde o, elimden geldiğince, ciddi anlamda elimden geldiğince hasar var. Hepsinin yüzde yüz oranına önem göstermeye çalıştım. Hepsinin belli başlı hasarlarına özen göstermeye çalıştım. Bu Valkyrie artı Mikage dahil. Çünkü başka türlü hızlı dönülmüyor. Herkesin bir şekilde hızlı vurması. Ee, defans yoksa ilerlen, ilerlenirse canlarından daha da daha da hızlanır burası. Çünkü e, bakın mesela şu anda defans azaltmaları yok. Bu yüzden problem. En baştaki o hasarın hepsini defans azaltmasız verdik ve şimdi defans azaltmayla veriyoruz. Üzerine bu olayda e, nazar da olduğu için, etrafa hasar ilerlettiği için, dağıttığı için ciddi anlamda önemli oluyor. otuz yedi tur değil, belki otuz iki tur, belki otuz turda ineceğiz. Defans yoksa yolunda. Boss'ta da bu şekilde başlıyoruz. Boss'unkini açıyoruz. Kalkanını, kalkanını açmazsanız fazla vuruyor.
Hız azaltmayı verdik. Karşı saldırılarımızı da vurmaya başlıyoruz. Peki şu, akla gelecek en güzel sorulardan birisi şu olabilir. Yani Soğuk Kalp bu kadar e, kırılgan bir karakter. Burada nasıl hayatta tutuyorsun? Tabii ki en önemli olaylardan birisi Valkür'ün kalkanı. Bir diğeri güçlendir buff'ı. Bir diğeri ise gözü pek set. Onları da size birazdan göstereceğim. Ha bir diğeri de altı yıldız olmuş. Cidden bir buçuk K hasar yiyor yani. E, neredeyse hiç hasar yemiyor. Kalkan olmasa da muhtemelen hiç hasar. Yani kalkansız da bu takımı bir şekilde harekete geçirebilecek durumdayım. Çünkü özellikle gözü pek set kullanıyorum ki alan hasarlarından daha az hasar yiyeyim. Üzerine bir de e, anlattığım üzere altı yıldızım olduğu için en başta pasiflerden bahsettiğimde orada da hem daha fazla vuruyorsun hem de daha az hasar alıyorsun. Ve o hasar almalar yüzdeli olarak azaldığı için defansın önüne çıkıyor. Yani defansın olmasa da burada hayatta kalabiliyorsun bu şekilde. Tamamen yüzdeli hasar azaltmalarınla beraber. Ve devamlı üzerimde fark ettiyseniz güçlendir var, e, atak arttırma var, kritik damage arttırma var, karşı saldırı var, defans arttırma var ve kalkan var. E, bunlar ciddi anlamda önemliler. Bunda hem e, support karakterlerimin hızlarını e, şeylerimden, D P S'lerimden bir tık daha fazla yaparak çözdüm. Hem de Mikage sağ olsun ciddi anlamda iyi bu konuda. E, Soğuk Kalbin burada çok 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 önemi var. E, çünkü şu önemi iyileştirme azaltma veriyor. Bu arada yani R N G'miz de biraz kötü çalıştı. E, Tumlord her seferinde A ikiyi şeye attı. E, kalkana attı. O da problem oluyor işte. A iki adamı atsa aslında Poison'la baya baya hasar verebiliyoruz. Poison'dan yani harbi hasar yiyor. E, Ateş Şövalyesi birazdan görürsünüz. Poison'dan yedi hasar. Evet şimdi gelecek. Bakın şimdi. yüz on altı K yedi hasar gördünüz mü? Ve Soğuk Kalp öldü. Harika. Normalde ölmezdi hiçbir zaman. Yani bu takım yüz maçın yüzünü kazanıyordu. Videoya girmeden önce tabi. Bir elle müdahalede bulunalım. O zaten böyle oynayacaklarmış. Tamam. Bir otoya bırakayım. Bir, belki Soğuk Kalbin öldüğü vakitlerde yine kazanılıyordur. Ama yani izlediğim vakitlerde hiçbir zaman Soğuk Kalp ölmüyordu. Otoya bıraktığım zamanlarda da ölmüyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Soğuk Kalp sonlara doğru, doğru R N G ile öldüğü vakitte de kazanabiliyor muyuz? <laughs> Ya yani videolarda denk geliyor böyle şeyler zaten. Olur. Burayı kesip biçmeye gerek yok. Hatalarımızı görüp belki düzenebiliriz. iki milyon can yeniledi. İmkansız buradan sonra kesmemiş. Evet. Kayıp oldu. Nerede kayıp oldu bilmiyorum. Eşya değiştirdik mi değiştirmedik mi de bilmiyorum. Gelin bir bakalım. Ee, böyle bu şekilde hataları tahlil edip çözebiliyoruz durumları.
Hayır, eşya da değiştirmemişiz. Bunların araştırmalarını yapmamışım. Ee, bilmiyorum. Açıkçası niye kaybettik bilmiyorum. Normalde hiçbir zaman kaybetmezdik. Neyse, konuya geri dönelim. Mikage'de refleks set var. Çünkü A bir ve A ikisini bol bol atmasını istiyoruz. Ve belli miktarda hızı var. Ee, şu şekilde görmek gerekirse hızını da e, Ateş Şövalyesi'nde hızını da bu şekilde görmek gerekirse iki yüz seksen altıda hızı var. Yani isterdim üç yüz on üç yüz elli falan olsun, daha hızlı dönelim burayı ama olsun, dert değil. Ee, Kabir Lord'unda Gözüpek setimiz var. Gözüpek set ciddi anlamda önemli. Buradan atağını vereceğim. K V K vaktindeki biraz daha hızlandırabilir beni muhtemelen. Ee, ve Ateş Şövalyesi'nde hızı da e, iki yüz altmışta. Yani özellikle iki yüz altmışın altında tutmaya çalışıyorum veya iki yüz yetmişin altında tutmaya çalışıyorum ki e, çok fazla tur alıp daha demin e, soğuk kalbin öldüğü gibi ölmesinler. Ustalıklarını göstereyim. Ustalıkları önemlidir. Buradan böyle ya şuna vermeye gerek yoktu. Bunun yerine buraya vermek daha mantıklı. Haberiniz olsun. Ee, devam edelim. Ha, bu arada şuralara da verilebilir. Yani bu tamamen iyi bir ustalık değil ama yüz elliyi vermek istemediğim için bu şekilde. Haberiniz olsun ama buradan yani her halükarda dev katledici lazım. Gerisi yani tüm dünyamızı değiştirecek harika şeyler olacak falan işler değil. Hayalet dokunuşlar çok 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 değerli. Çünkü karşının şeyine sayıyor. Kalkanını kırmaya sayıyor hayalet dokunuş hasarları. O yüzden soğuk kalbe birazdan geleceğim ve onu daha net anlatacağım. Burada Mitral'a genel toplamda kullanılan bir Mitral'a yaklaşık sekiz yüz direnci olan, üç yüz hızı olan, şu şekilde bakarsak daha mantıklı olur. Genel toplamda kullanılan bir Mitral'a şu anda bu. Kutsamalarım bu şekilde. Pardon. Ustalıklarım bu şekilde. Belki buradan buna da verilebilir ama yani bu da önemli. Malum hayatta her düşman için yani isabet arttırıyoruz. İsabet artınca direncimiz de arttırılıyor. Ya bilmiyorum. İşte ustalıklardan malum her zaman her şeyi se- seçemediğimiz için sıkıntı olabiliyor. Valkür'ümüz burada. Valkür'ümüz bu şekilde. Valkür en hızlı olması gereken karakter aslına bakarsanız. Keşke bir tık daha hızlandırabilsem. Hydra demeyecektim. Özür diliyorum. Evet. Ateş Şövalyesi. O da bu şekilde. üç yüz on dört yani keşke biraz daha hızlı olsa. Keşke devamlı A iki atsa. Ama olmuyor. Ee, bir de şeyler de çok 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 değerli. Şu an benim barbarlara denk gelmemiş. Normalde her gün alıyorum ama e, şu aksesuarlar altta gördüğünüz yenile aksesuarları ciddi anlamda önemli. Çünkü iki defa A üç atabiliyor olması soğuk kalbin e, neredeyse yani bir yarım nut gibi bir şey oluyor. Fena değil. Bunun ustalıkları bu şekilde.
Evet. Ee, gözpek set var. Seti çok önemli. Gözpek set inanılmaz şekilde hayatta tutuyor. üç K defansı var. üç K defansının yanında da hızını da gerçekten ben bir tık fazla yapmışım muhtemelen. O yüzden üzerindeki kalkan avantajları falan filan gitti. iki yüz yetmiş altı hıza ulaşmış. Belki birazcık hızını azaltabiliriz. Bazen böyle problemler oluyor. Yani bazı takımlar yapıyoruz en iyisi olsun diye koyuyoruz her şeyi ve daha deminki gördüğümüz gibi patlayabiliyor. Sebebi de tamamen bence hızından kaynaklı. Ben videonu tekrardan izler bir bakarım. Kaybettiği oluyor mu hatırlamıyorum yani. Çok nadir oluyor. Oluyorsa da nadirdir. Yüzde Şimdi tam hatırlayamadığım için bir şey de diyemedim ama yani iyi ki kaybettik. En azından kaybettiğimiz zaman bir şeyleri görüp beraber burada e, konuşup sizlere bunları nasıl çözdüğümü de anlatabiliyorum. Muhtemelen hızından kaynaklı yani iki yüz yetmiş altı hız e, üzerindeki buff'ların bitmesi için yeterli bir hız. Refleks set e, çok çalışmamıştır. Yani yüzde kırk gerçekten fazla bir oran ve bir defa çalışmayınca problem yok. İki defa çalışmayınca problem yok ama bu o konunun en başında dediğimiz gibi R N G'ye fazla güvenince, yani bu R N G dediğimiz e, devamlı bir zar atılıyor aslına bakarsanız arkada ve bu zara bağlı e, takımlarımız hasar veriyor. E, karşı taraf bize hasar veriyor. Bazı dezavantajlar oturuyor, bazıları oturmuyor gibi olaylar var yani. İşin özünde eğer biz bunu doğru şekilde kullanamazsak ve bizim devamlı lehimize çalışırsa elbette problemler olabilir. Ama bunu minimalizeye indirmemiz lazım. Mesela daha deminki kayıp minimalizeye demek ki indirememişiz. Kaybediyoruz hala. Ama işte tabii şeyi de görmek lazım. Kaç maçta bir kaybettik? O da önemli. Burada en önemli olaylardan birisi Soğuk Kalbin A birinin e, ne kadar vurduğu kalkana. Bunun normalde Soğuk Kalbin A biri üç veya dört, şimdi tam hatırlayayım. Bir oto oto yapayım bir. Evet dört tur ama mesela altı, tamam mı şimdi? Ben düz vuruyorum. beş oldu. Sebebi ise şey devreye giriyor orada. Ee, Phantom Touch. Hayalet dokunuş devreye giriyor. Hayalet dokunuş devreye girince bir tur daha azaltıyor. Hatta üzerine şey de devreye girseydi, adı nedir? Bir tane daha devreye girseydi. Çünkü altı yıldızda bir tane daha devreye girebiliyor hayalet dokunuş. O zaman tamamen altı defa vurmuş olacaktı karşıya. Tek bir hitiyle ciddi anlamda değerli bir karakter yani Soğuk Kalp bu konuda. Evet, takımımız oturdu. Şimdi hız azaltmaları vesaire de verdikten sonra hayatımıza devam edeceğiz. Soğuk Kalp'i izlemek lazım. Ölmez ölmez dedik, öldü.
Bu farklıysanız on bir K sarıyor yani. Ciddi anlamda az. Demek ki üzerine bir şeyler hani o ara hani bitti. O da hızından kaynaklıdır. Ya e, Lady Mikage'nin, Valkür'ün, Mistral'ın hızını arttırmak lazım. Ya da hani Paşa Paşa Soğuk Kalbin hızını azaltmak lazım. Biraz daha yavaş kural diyebiliriz. En azından yüzde on hızını azaltabiliriz. Yani iki yüz ellilere, iki yüz elli beşlere, iki yüz kırklara falan çekersek hızımızda, tur sayımızda çok bir azalma olmaz ama en azından optimal bir takım olur. Ee, biraz uzun bir video oldu ama yani komple Ateş Şövalyesi'ni anlatmak istedim. Kendi takımım üzerinden anlatabiliyorum şu anda. Muhtemelen sizlere başka takımlarda gösterebilirim Ateş Şövalyesi'ni. Ee, Lady, Lady Mikage'nin in-, incelemesi gelecek. Rathalos'un incelemesi gelecek. İlerleyen zamanlarda Hydra'nın bir e, adı nedir? Rehberi çekeceğim. Böyle on videoluk, on beş videoluk farklı Hydra takımları, farklı zorluklar, belki yirmi videoluk, belki otuz videoluk ama onu sadece katıl üyelerine özel yapmayı planlıyorum. Katıl üyelerine ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündükten sonra aklıma bu geldi. Ee, şu anda defans azaltma var mesela üzerinde ve bizde defans arttırma yok. Bakalım ne kadar vuracak bize. Daha demin de tam buralarda ölmüştük hatırladığım kadarıyla. Yok, bize defans arttırma varmış. Güçlendirme yok. Öldü. Demek ki buralarda bir yerlerde hız bir yerden sonra kayıyor. O dördüncü dakikada. Dördüncü dakikaya yakın. Orada bir şeyler ayarlamamız gerekiyor. Ama yine de takım tamamen bununla oturaklı. Bu Phantom Touch olayını da size göstereyim. Burada yüzde yüz ihtimalle bonus hasar verme şansı, bir de yüzde otuz beş ihtimalle ikinci bir bonus hasar verme şansı. Yani e, soğuk kalp ciddi anlamda fazla vuruyor A bir ile e, şeye. Bu şekilde boss'a. Çünkü atağının bir nokta yedi çarpanıyla vuruyorsunuz. Yani altı K, yedi K gibi bir hasar vurmuş oluyor gibi gözüküyor şu an ama atak azaltma, pardon atak arttırma falan filan, zayıflatma karşıda olunca bunların hasarları değişkenlik gösterebilir. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.